Yani bunlarda stopaj da, bu arızi kazançta stopaj da yapılmadı aslında. O tamamen e, vergisiz kalıyor. Tamamen vergisiz.
Vergi alınmıyor mu peki?
Efendim?
Vergi alınmıyor mu peki? Stopaj da yapılmıyor.
Ee, arızi kazançta istisnanın altında e, kaldığınız takdirde tamamen vergisiz kalıyor. Nedir arızi kazanç? yirmi bin liranın iki bin on iki yılında e, nedir arızi kazanç? Mesela değer artış kazancı. Yani gayrimenkulünüzü aldınız, sattınız. O değer artış kazancınız yirmi bin T L'nin altında kalıyorsa stopaj yok orada zaten. Stopaj yapılmayan bir gelir o. E, artı beyanname de istemiyor. E, yani tamamen vergisiz kalıyor.
Ki aslında tam bir istisna var. Yani istisna neydi? Vergi konusunun vergi dışı bırakılması zaten. Yani orada aslında şey demek istiyor değil mi hocam?
E, bir gerçek istisna var. Yalan istisnalar da var tabii.
Yani yalan da var.
E, e,
yirmi bin T L'nin altında gelir elde edersen e, o elde ettiğin geliri bu kapsamda vergilendirmiyor.
arızi kazanç e, istisnası kapsamında beyan etme şeyin, yükümlülüğün yok.
Ya da bir önceki programda konuşmuştuk.
Stopaj.
Mesela konut kirası. Yıllık üç bin T L iki bin on iki yılı için üç bin T L'den az elde edersen diyor, e, vergi almayacağım diyor.
Tabii stopaj orada da yok. Konut kira gelirlerinde iş yeri kirasıysa var stopaj ama konutsa e, konutta bir e, stopaj yapma durumu söz konusu değil. E, yani e, beyannamede vermiyorsak tamamen o da vergi dışında kalıyor. Yani istisnanın indiriminin amacı zaten bu. Bu. Yani o telif kazançları istisnası var bir de. Mesela o da e, istisnadır ama telif kazancı hocaya ödenirken veya kitap yazana ödenirken yüzde on yedi stopaj yapılır. Yani o yalan istisna, o <laughs>
Aslında kısmi, yani gerçek ya da yalan.
ee, evet şey e, istisnanın e, özüne çok uymuyor. E, başka burada e, yani şey daha yüksek tutarlı e, devlet tahvili, hazine bonosu, mevduat faizi, repo, bunların miktarları ne kadar olursa olsun bunların üzerinde stopaj var ama. Yani paranızı faize yatırıyorsunuz, bankaya yatırıyorsunuz devlet kağıtlarına, işte repo, tahvil bilmem veya mevduat faizine. Bunların üzerinde yüzde on on beş gibi stopajlar var. Yani o yeter diyor devlet, başka bir de senden beyanname istemiyorum diyor. Ee, şuraya geçersek, e, gelir toplamı beyanname verme sınırını aşmayan mükellefler.
Şimdi bazı durumlarda diyor ki devlet, elde ettiğin gelirlerin toplamı benim belirlediğim beyanname verme sınırını aşarsa, stopaj yapılsa da gelip bir de bana beyanname vereceksin. iki bin on iki yılında bu sınır yirmi beş bin T L. iki bin on iki yılında e, bu sınırı geçmişsen diyor, e, mesela ücret tek işverenden değil de iki tane e, işverenden ücret geliri alıyorsunuz. O zaman diyor ki bunlardan bir tanesi yirmi beş bin T L'nin üzerinde ise tüm ücret gelirlerini getirip bana beyanname vereceksin. E, hepsinin üzerinden e, vergilendireceğim seni. Yeniden vergi hesaplayacağım. Bunun amacı ne? Yani iki tane ücret geliri ver adamın. Ee, bir ücret gelirlerinin birisi yirmi beş bin T L'yi geçmiş. yirmi beş bin T L'nin altında kalıyorsa beyanname istemiyor. Stopaj yoluyla vergi alındı aslında. Her iki ücret gelirinden de. Neden şimdi bir daha e, beyanname vermesini istiyor? Ve iki ücret gelirini de beyannameye dahil edeceksin diyor. Amacı ne? Ücretleri alırken adam artan oranlı tarifeye göre zaten stopaj yapıldı, vergi kesildi. Artı şimdi bir daha neden olabilir?
İki iş yaptığı için.
Ha? İki, uğraştırmak için.
İki iş yaptığı için.
<laughs> Ha, şeyi, e, mükellefi uğraştırmak için diyorsun.
Tek iş.
Uğraştırayım ben bunu, ondan sonra vergisini daha düzgün öder diye düşündüğü için. E, değil, yani bu daha fazla vergi almak için. Nasıl daha fazla vergi alır? E, beyanname verdirttiği vakit gelir vergisi tarifesi artan oranlı bir tarife. Yani gelir tutarınız yükseldikçe e, ödeyeceğiniz vergi oranı da artar. Yüksek dilimlere girersiniz, artar. Şimdi beyanname verip toplayınca burada e, ne olacak? Şey, adam tek tek ücreti alırken daha düşük oranlardan şey vergi kesildi. Onları burada toplayınca yüzde on beşten vergi kesildi, yirmiden vergi kesildi. Burada onları toplayınca belki yirmi yedilik dilime girecek, belki otuz beşlik dilime girecek. Ee, yani sizden birazcık daha fazla e, şey yapacak.
Vergi.
Efendim.
Hocam daha önce stopaj usulüyle vergilendirildi ve vergi alındı.
Hı hı.
Bir daha beyanname verdiği zaman o verdiği vergiler mahsup ediliyor mu vereceğinde?
Gayet tabii, gayet tabii. Tabii o stopaj yoluyla alınan vergileri düşecek. Toplam üzerinden vergi hesaplanacak. Ne hesaplandı? on lira. Stopaj yoluyla ne kadar ödemiş? yedi lira. O yedi lira düşülecek. Aradaki farkı e, ödeyecek tabii. Yoksa çifte vergilendirme olur yoksa. E, Burada e, böyle bir durum var veya kira geliri için aynı şeyi söylüyor. E, iş yeri kira geliriniz varsa, dükkanınız var, kiralamışsınız. E, kiracı kiralarınızı ödüyor. Her ay yüzde yirmi stopaj yapmak zorunda. E, beyanname sınırına kadarsa, yirmi beş bin T L'ye kadarsa artı beyanname vermenize gerek yok. Ama diyor ki yirmi beş bin T L'yi geçmişse iki bin on ikide aldığınız brüt kira tutarı, vergi kesilmeden önceki tutar olarak şey yapıyor, bakıyor. yirmi beş bin T L'nin üzerinde ise arkadaş getirip bir de beyanname vereceksin. Nedir maksadı?
Daha fazla.
Daha fazla vergi almak.
Ee, daha fazla vergi almak. Daha fazla vergi almak. Ee, öbür tarafta sadece yüzde yirmi diye şey stopajlar hep yüzde yirmi tek orandan yapıldı. E, gelir toplandığı vakit burada üst dilimlere girecek muhtemelen. E, e, yirmi beşe gir, yirmi yediye girecek, otuz beşe girecek. E, biraz daha bu beyannamenin amacı tabii burada daha e, fazla e, vergi e, almak. Şurada <clears throat> e, yani verilmeyen halleri tabii biz e, şey yaparken bundan sonraki ister istemez tabii e, e, verilen halleri de şey yapmış olduk. Altında kalırsa vermiyorsun sınırın, işte üstüne çıktığın takdirde veriyorsun. Bundan sonraki slaytta o gelecek. Şurada da bir e, e, şuralarda stopaj e, yapılmış ama sınırı geç, geç e, yapılmasına rağmen vermiyor beyanname sınırı geçmediği için. Şunlarda stopaj yapılmamış. Elde ettiği gelirlerden bir takım menkul gayrimenkul sermaye iradı gelirleri var. E, stopaj yapılmamış. E, fakat ona rağmen e, beyanname verme yükümlülüğü dışında tutuyor. Stopaj e, yapılmamasına rağmen ama tutarı düşük bunların bin iki yüz doksan iki bin on iki yılı için tutar bin iki yüz doksan T L'yi geçmeyecek. Bir takım menkul sermaye iradı geliri elde etmişsiniz. Gayrimenkul sermaye iradı geliri e, elde etmişsiniz. Üzerinden stopaj yapılmamış. Ama miktar düşük olduğu için e, hiç vergi ödememişsin ama artı e, bir vergi daha istemiyorum. Beyanname vermene gerek yok diyor. Bu miktarın düşüklüğünden e, e, kaynaklanan bir olay. Yani bu söylediklerimizden aslında tabii e, Beyanname vermenin zorunlu olduğu e, halleri de şey yapabilir. Bir kısmını orada söyledik tabii, e, hepsini e, orada şey yapmadık. E, orada söylediğimiz sınırların üzerine çıkılması durumunda e, beyanname verilecek. Onun dışında tabii o sınırlarla bağlı kalınmaksızın tacir, çiftçilerin gerçek usulde vergilendirilenleri artı serbest meslek erbabı, bu üç grup için geliri ne olursa olsun e, para kazansa da kazanmasa da, hatta zarar e, etse e, bile e, diyor ki siz beyanname vereceksiniz.
Beyanname.
Ticaretle uğraşan birisi, ondan sonra zirai kazançla, ziraatla uğraşan birisi, e, yani e, çiftçiler orada, e, onların bir de stopajla vergilendirilenleri var, onlara bir şey demiyor. Sadece gerçek usulde vergilendirilenler artı serbest meslek, işte avukattır, doktordur, e, mühendistir. Bunlara mutlaka siz beyanname vereceksiniz diyor. Ücretle ilgili olarak e, vergisi stopaj yoluyla alınmamış ücret geliri olabilir mi? Öyle demişiz. Onlara diyor ki beyanname vereceksiniz. Ücretlerin vergisi stopaj yoluyla alınıyor dedik.
İstisnalara dahil olanlar olabilir mi?
Ee, yani bir takım istisnai durumlarda e, stopaj e, yapılmaması söz konusu olabiliyor. Mesela yabancı elçiliklerde çalışan e, Türkler. Onların ücretlerini o yabancı ülke ödüyor. E, stopaj ona yaptırtıramıyoruz. Yani bizim Maliye Bakanlığı arkadaş bunların vergisinin, e, ücretinin stopajını yap gönder diyemiyor. Neden diyemiyor? Bu uluslararası hukukla alakalı bir şey. Ee, bizim o orada egemenlik hakkımız yok. O topraklar orası yabancı ülke kabul ediliyor. Bizim vergi egemenliğimiz de orada sökmüyor yani. Orada geç.
Peki onlar bir vergi kesiyor mu?
Ha?
Onlar kendi ülkelerinden sağlıyor mu?
Ha onlar da bize aynı şeyi yapıyorlar. Tabii bu işler karşılıklı oluyor. Yani biz onların vergisini alamıyoruz, onlar bizimkini alıyor değil. Ee, e, yoksa tabii e, haksızlık olurdu. Ee, ücrette demek ki istisnai bazı durumlarda olabiliyor. O zaman ona diyor ki e, arkadaş getir beyanname ver. Yani vergisiz de bırakmıyor onu. Stopajdan alamadım, getir bana beyanname ver e, ve vergini öde e, diye. Bu e, sınırı aşan o demin söylediğimiz şey, o bin iki yüz müydü, o küçük tutarı aşıyorsa o zaman vereceksin diyor, beyanname vereceksin diyor. İstisna haddini aşan kısımlar, işte demin dedik kira e, üç binde kalıyorsa e, konut kirası vermiyorsunuz ama üç binin üstüne çıkmışsa yıllık elde ettiğiniz kira vereceksin diyor. İstisnanın üzerinde kalan kısmı. Arzi kazanç yirmi bin lira dedi. yirmi binin üstünde ise yirmi bini düşüp üst tarafı için e, beyanname vereceksin. E, Öbür tarafa geçelim. Ee, yani sistem şey dedik, e, bilmiyorum karışık dedik. E, net bir şeyler kaldı mı akılda? E, yoksa karışık bir şey olarak e, e, mı e, kaldı? Biraz daha basitleştirerek, basit bir şekilde şey yapmaya, anlatmaya çalıştık. Ee, ama yani e, bir tabii çok detaylarına da girmedik. Yani bu e, oldukça ufak bir şey yaptık, özet yaptık. E, verilen hal, verilmeyen hal, sınırı geçen hal, sınırı geçmeyen hal e, gibi e, bir yani şeyde bir genelde bayağı karışık değil mi hocam? E, şey bu e, dersleri anlatırken de biz e, şey yaparız. En çok zorlandığımız e, şeylerden birisi e, derstir bu e, beyanname verilecek, verilmeyecek. E, bir de problem falan çözeceğiz galiba. O problemlerde de belki e, bu tip konular soru çözümünde de belki orada da birazcık daha belki e, netleşecek belki.
Evet, soru soru çözümünde yapabiliriz hocam. Ama anlaşılması zor bir konu.
E,
Yani karışık biraz daha doğrusu.
evet. E, bu tabii mükellefleri ilgilendiren de konular bunlar. Yani e, herkesin şeyde piyasada bir yerlerden, bir bankadan bir faiz geliri elde etmiştir. E, bir evi vardır, kiraya vermiştir, kira geliri elde etmiştir. E, ne bileyim yani çalışıyorsa e, oradan bir geliri vardır. E, bu, e, bu tip şeylerle muhatap olma olayı yüzdesi bayağı e, yüksek. Burada şimdi yıla taşınıyor. Burada ne zaman beyannameyi ne zaman vereceğiz? E, stopajda iş kötüydü. Anında alıyor adam, anında kesiyor. Cebin eliniz paraya dokunmadan kesiyor verginizi. Burada e, para cebinize giriyor. Yani bazen vergi kesilerek giriyor, değil mi? Bazen vergi kesilmeden giriyor. İkisi de var aslında. Yani vergi kesildiği vakit, stopaj yapıldığı vakit tamamen beyan dışında kalıyoruz da değil. E, e, ikisi de var. E, bazen stopajı yeterli görüyor, bazen yeterli görmüyor. E, beyanname vereceksin diyor. E, beyan ayı olarak iki ay, ikiye e, bölüyor devlet. Bir kısmını Şubat ayında vereceksiniz diyor, bir kısmını Mart ayında vereceksiniz diyor. Şu basit usul e, dediğimiz e, daha az gelir elde edenler, yani taksiciler, dolmuşçular da bunların içerisinde. E, bunlara Şubat ayında vereceksiniz diyor, yirmi beşinci günü akşamına kadar. Ondan sonra e, onun dışında kalan bu ticaret, serbest meslek filan onlara da Mart ayında yine yirmi beşine kadar e, vereceksiniz diyor. E, O verdikleri tarih itibariyle de hesaplanan vergiyi ödeyecekler. Daha doğrusu iki taksitte ödeyecekler. Birinci taksiti bu beyanname verdikleri ayda Şubat'ta, Mart'ta. İkinci taksiti de işte Haziran, Temmuz'da o yılın şey yapacaklar, ödeyecekler. Şimdi beyanname vermenin bir avantajı var tabii. Beyanname üzerinden bir takım indirimleri yapabiliyorsunuz. Yani ve çok cömert indirimler var aslında. Yani beyanname verdiğiniz vakit elde ettiğiniz geliri kuşa çevirebilirsiniz. Yani şu indirimleri yaparak kuşa çevirebilirsiniz. Vergilendirilecek bir şey kalmayabilir. Eğitim ve sağlık harcamalarınız. Yani eşiniz, kendiniz, çocuklarınız için eğitim, çocuk çocuğunuzu çocuğunu özel okula gönderiyor, özel üniversiteye gönderiyor, özel liseye gönderiyor, koleje gönderiyor. Onlar için sağlık harcamaları yapıyor. Beyan ettiği gelirin yüzde onunu aşmayacak şekilde buna tekabül eden şeyleri indirebilir. İkin, ikinci emeklilik yapmış. Yani bir birinci emeklilik zaten zorunlu, onun şeyleri kesiliyor da bir de ikinci bireysel emeklilik yapmış. İleride hayatını daha garanti altına almak için. E, buraya yaptığı ödemeleri yine yüzde onla sınırlandırmış. Ondan sonra e, bu sponsorluk harcamaları e, diyor. Burada yüzde elli e, şeyde amatör bir futbol kulübünü desteklediyse ödediği paranın tamamını düşüyor. Profesyonel bir kulübe, kulübe destek çıktıysa oraya ödediği paranın yüzde ellisini düşüyor, yarısını düşüyor. İşte araştırma geliştirme şirketinde araştırma geliştirme birimi kurmuş. Ee, orada bir takım e, harcamalar yapıyor, şeyler yapıyor. Onların tamamını indirmesine imkan veriyor. Zarar e, tabii yani e, serbest meslek yapan, ticaret yapan kişi her sene para kazanacak diye bir şey yok. Bazen işi zararla kapatıyor. O yaptığı e, zararları e, izleyen beş yıl para kazanırsa kazandığı paralardan indirme imkanını veriyor. Yani böyle bir e, şey de var. Bu da mantıklı tabii. E, e, zamanımız azalıyor değil mi? Bir geçici vergi olayı var.
Evet hocam.
Onu e, şey yapalım. Söyleyelim. Bu peşin vergi. Yani bunun mantığı da şey tabii, birileri peşin ödüyor vergilerini, stopaj anında ödüyor. Bunlar bir sene sonra ödüyorlar. Bu beyanname ile vergisi alınanlar ertesi yıl Mart ayında veriyor, o da iki taksitte.
Bu diyoruz bir haksızlık. Yani biri peşin öbürü o kadar geç. O zaman devlet buna önlem olarak demiş ki ben de bunlardan bir peşin vergi alacağım. Yani işte iki bin on iki yılı içerisinde bu iki gruptan istiyor bunu. Bir, bir ticari kazanç, bir de serbest meslek erbabından istiyor. İkisine diyor ki siz bana bir peşin vergi ödeyeceksiniz. İşte bu seneki kazançlarınıza mahsuben e, geçen sene ödediği verginin üzerinden şey yapıyor, hesaplıyor. yüzde on beş oranında e, üç ayda bir peşin vergi e, alıyor. E, bu, e, e, bu ödediği peşin vergiyi tabii daha sonra şey yapıyor, e, düşüyor. Bu şekilde e, hocam tamamlamış oluyoruz.
Evet hocam, süremiz dolmak üzere ama e, birlikte yapacağımız bir sonraki programda e, o öneriyi alacağım hocam sizden.
E, e,
E, İlk dersin başında konuştuğumuz e, konuyla ilgili harcamalar üzerinden vergileri işlerken hani bir öneri e, demiştiniz ya beyana dayalı olan vergilerde.
aha.
Onu bir sonraki programda e, aklımda o. Öğrenci arkadaşlar da merak eder.
Ee, süremiz dolduğu için e, anladım.
Süremiz dolduğu için
Önemli e, şey bu e, karışıklığa e, son verecek olan nokta.
evet.
Peki.
Evet, bugünkü programda muhtasar beyannamesi ve yıllık e, beyannamenin ne zaman ve nasıl vereceği konularını genel olarak ele aldık. E, Bir sonraki programda görüşmek üzere.